Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz Radyo yediye.
Hayırlı yayınlar. Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben Bursa'dan Nagihan. Ee, geldiğinizde de görüşmüştük.
Nagihan Hanım.
İki oğlum vardı.
Hı hı.
Bursa Sporlu, hatırlarsınız resimlerimiz falan da var.
<laughs> Hatırlıyorum, buyurun.
Hı hı. Ee, ben şöyle kısa, yani çok uzun bir hikaye, çok kısaca anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Ee, on üç yıl önce eşimle evlendim. Ee, çok e, inançlı bir ailede büyüdüm. Yalnız eşim böyle çok rahat, çok sosyal, gerçekten Allah'a çok inanmayan, e, vazifelerini yerine getirmeyen birisiydi.
Hı hı.
Ee, ama e, çok dua ettim onun için. Her namazımda, namaz kıldığım zamanlarda bile benimle dalga geçiyordu. Ee, sonra hamile kaldım. Oğlum, yani erkek olduğunu öğreneceğimiz zaman oğlan olmasını hiç istemedi. Kardeşini şehit kaybetmişti askerde. O yüzden hiç erkek olmasını istemedi.
Hı.
Ben işte niye erkek falan çok tepki gösterdi.
Allah Allah.
Ben dedi e, onu nasıl askere göndereceğim falan dedi. Sonra e, bu arada hani oruç da tutmuyor, namaz da kılmıyor, işte oruç beni sarsıyor falan. Ben oğlum dünyaya geldi. Oğlumun sağ eli yoktu doğduğunda. Bedensel engelli olarak dünyaya geldi.
Hı.
O doğduğu zaman dedim ki, yani ilk söylendiği zaman doktora askere göndermeyeceksin dedim. Çok istedin. Allah da senin istediğini yerine getirdi dedim.
Of. Of.
Ondan sonra e, onda enteresan değişiklikler görmeye başladım. E, Ramazan'dı, oruca başladı.
Hay maşallah.
Yalnız e, bir ay oruç tuttu. Bayram günü işte e, yemekte bir duble işte içki koymamı istedi. Ben dedim ki otuz gün boşuna aç kaldın. Şimdi hepsi gidecek yaptığın ibadetin. O içkiden bir yudum aldı. Al bunu dök lavaboya dedi. Ve ondan sonra bir daha içkiyi ağzına sürmedi.
Hay maşallah.
Sonra e, Ömre'ye gidelim mi dedi bana. Hiç yaşamayan bir insan. Dedim ki yani oranın vazifeleri var, tamam gidelim ama ya olsun dedi, bakarız dedi, gezeriz belki vazifeleri de yaparız dedi. Ömre'ye gittik, çok kısa süre kaldık, yedi gün kaldık. Geldik, e, inanılmaz bir değişiklik başladı onun hayatında. Ee, özel bir şirkette çalışıyordu, namaz kılmalarına izin vermiyorlardı. İşte ben şirketten ayrılacağım, istifa edeceğim falan filan. Ee, inanın bütün geçmişte kılmadığı namazların internetten listesini çıkarttı.
Allah Allah.
Gece sabahlara kadar namaz kılmaya başladı, kazalarını. Ee, sonra şirket bir şey başlattı. Yani sanki o kadar gönülden istemiş ki istifa edenlerin tazminatlarını ödeyeceğiz diye iki aylık bir süre verdiler. Hemen istifasını verdi ve biz İstanbul'da yaşıyorduk.
Allah Allah. Maşallah.
Bursa'ya dönüş yaptık memleketimize.
Ee, döndüğümüzde hacca inanılmaz bir değişiklikti. Yani sakal bıraktı, yani cübbeyle sarıkla namaz kılmaya başladı. Sürekli namazda inanamıyordum. Çünkü ben hep şey diyordum ya Allah'ım en son o kalsa yine de iman etmez herhalde diyordum.
Evet.
Sonra e, bir Ramazan yine bu benim son sigaram dedi ve sigarayı bıraktı.
Elhamdülillah.
Sonrasında e, hacca gitmek istiyorum, hacca gitmek istiyorum. Hacca da gittik elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ya inanılmaz bir teslimiyetti. Haçtan geldik, on gün sonra e, ileri derecede kanser olduğunu öğrendik. Doktorlar asla yaşamayacağını, en fazla iki ay ömrünün olduğunu söylediler. E, o çok inandı. Ben dedi bugüne kadar hayatın tatlısını yedim, şimdi acısını yiyorum elhamdülillah dedi yine de. İnanılmaz bir teslimiyet vardı. Ve sekiz ay, sekiz ay sonra kaybettik.
Allahu Ekber.
Şimdi dört buçuk sene oluyor. Ya diyorum ki e, ben onun kadar belki de iman etmedim. Yani hep onu hep diyordum inanmıyor. Ama gerçekten benden daha kuvvetli bir imanla Rabbine teslim oldu.
Abla duman ettin bizi ya. Vallahi perişan oldum. Billahi perişan.
Şimdi iki oğlum var. Bir tanesi on üç yaşında ve çok e, o engelli doğan oğlum. Bu sene üçüncü hatimini bitirdi. Çok gerçekten o da yaşayan bir evlat. Babasına çok güzel hediyeler veren bir evlat. Elhamdülillah Allah inşallah öyle daim eder evlatlarımı. Yani sizlerle paylaşmak istedim. En büyük dönüm noktası bence onun hayatıydı benim hayatımda.
Ya abla bak. Abla bak bir şey diyeceğim. Bazen birini alırsın karşına.
Evet.
Anlat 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 oku oku. Anlatamazsın. Ama şu senin yaşadığını anlatman o kadar değerli ki.
Evet.
Dinleyen bir başkası bundan sayfalarca kitaptan alamayacağı himmeti, hikmeti, güzelliği aldı.
Evet.
Aldı, sen rahat ol. Ama sana şunu söyleyeyim.
Gerçek.
Allah senin kocanı sevmiş.
Evet.
Vallahi sevmiş.
sekiz yıl sadece bir aradaydık ama seksen yıla değerdi onun, yani elhamdülillah.
Yalnız evlat da maşallah, adı ne delikanlının?
Erhan Yağız
Erhan, Erhan maşallah, Erhan, Erhan da özel bir kulu inşallah. Ya ablacığım
küçüğü de öyle yetişiyor elhamdülillah. Ben sadece evlatlarımın profesör olsun ya da işte böyle amaçlarım yok.
maşallah.
Sadece Allah'a Rabbine kul olsunlar.
Yalnız buradan ben aklıma bir şey geldi. Sohbeti noktalayacağız.
Buyurun.
Diğer hatta bir dinleyicimiz daha var.
Hı hı, buyurun.
Sizin anlattığınızda bir şey daha var.
Buyurun.
Siz eğer nefsinize uysanız da boşanmak isteseniz Boşanırdınız.
Evet. Ben çok dua ettim.
Kim bilir, bakın, bakın e, neler olurdu neler, ama o sabır, o metanet sizin hiç ummadığınız bir insanın ne hale gelmiş.
Çok ağladığım geceler oldu ama
Yani Allah tabii eşin de hayırlısını versin, evladın da hayırlısını versin.
öyle. Öyle.
Çok teşekkür ediyorum. Hürmetler, saygılar, selam olsun.
Rica ederim ama programınız adına da gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, geçen gün bir bayan aramıştı, ondan çok etkilendim ben. Ee, oğlunun beyninde stoplamıştı falan, kurban kesmekten bahsetti.
Evet. Evet.
Ve ben çok büyük hayıflandım bu olayı duyduktan sonra. Niye hiç kurban kesmek aklımıza gelmedi dedim kendi kendime.
Ya.
Buna çok dikkat etmiyoruz. Çocuklarımız hastalanıyor, eşim için niye hiç kesmek aklıma gelmedi diye çok hayıflandım. Gerçekten çok güzel bir program yapıyorsunuz. İnsanların unuttuklarını ya da eksikliklerini tamamlıyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Rica ederim. Bizde bir şey yok.
Yolunuz her daim açık olsun.
Sağ olun. Program sizinle güzel. Programı güzel kılan sizsiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hoşça kalın. Sağ olun. Var olun. Evet.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Allah. Allah.
Bir gün, bir kişi ya da bir olay. Hayatınızı ne değiştirdi? Arayın, siz de başkalarının hayatını değiştirin. Gölge ile Dönüm Noktası her pazartesi saat on altıda Radyo yedi'de.